Merhabalar aziz dostlar, değerli dinleyenlerim. Medeniyet öncülerimizden örnek davranışlar, lider davranışlar paylaşıyoruz. Onların izinde yürüyerek onlar gibi güzel güzel iz bırakmak muradımız. Arzu ederiz ki yeryüzü coğrafyasında, hususiyle İslam diyarlarında yıldız insanlarımız olsun, iz bırakan, yol gösteren güzel insanlar olsun. Büyük müfessir Muhammed Hamdi Yazır, 13 yaşında İstanbul'a gelerek o zamanlar açık olan Küçük Ayasofya Medresesi'ne öğrenci olarak girer. Orada tahsilinin yanında Hacı Kamil Efendi adında mübarek bir zatın hizmetlerini de görür. Ancak Küçük Hamdi, oda kapısının eşiği biraz fazlaca yüksekte olduğundan, yaşı hayli ilerlemiş ihtiyar hocası girip çıkarken zahmet çekiyor diye üzülür, kendince bir çare düşünür. Sonunda üzerinde Romence yazı bulunan bir gaz yağı sandığının kapağını eşiğin önüne koyar. Ertesi sabah odaya geldiğinde bunu gören Kamil Efendi, "Bu kapağı buraya kim koydu bakalım?" diye sorar. Küçük Hamdi'nin yaptığını öğrenince de onun yanına çağırarak, "Evladım, ayağımızın altına öyle bir karpuz kabuğu koymuşsun ki hiç günahımız olmasa ayağımızın kaymasına bu bile yeter," der. Küçük Hamdi Efendi, "Efendim, bu İslam yazısı değil," diyecekti ki Kamil Efendi sözlerine devamla, "Evladım, Müslümanın da gavurun da yazısı vardır ama yazının Müslümanı ve gavuru yoktur evladım. Biriyle görülen iş diğeriyle de görülür. El verir ki kötü yerde ve batılda kullanılmamış olsun. Hayra yarayan ve hakka hizmet eden her yazıya saygı lazım. Yavrum, Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de yazılara ve yazarlara boşuna yemin buyurmamıştır. Aman dikkatli ol yavrum," dedi ve yerdeki yazıyı kaldırttı. Efendim, tazim ve hürmet kişiye daima güzellik getirmiştir. Kemal, olgunluk getirmiştir. İmam-ı Azam'a nispet edilen şu söz gerçekten son derece anlamlıdır. Der ki İmam-ı Azam, hedefine, maksuduna, matlubuna, istediğine erişen kişi ancak saygı ve hürmetle erişmiştir, ulaşmıştır o makama. Mahrum kalan, hedefine ulaşamayan da tazim ve hürmeti terk ettiği için mahrum kalmıştır. Ecdadımız, Allah kendilerinden razı olsun, o selefi salihin büyüklerimiz, İlmi aziz bildikleri için ilme vasıta olan, vesile olan her şeyi de aziz bilmiş, kıymetli görmüş ve hürmette kusur etmemiştir. İlmin yazıldığı kağıda, o yazan kaleme, ilmi öğreten hocaya, ilmin öğretildiği mekana ayrı bir saygı duymuş. Ve Cenab-ı Hak da bereketini lütfetmiş. Yüce Rabbimizin rahmeti, feyzi çoğu zaman böyle küçük gibi görülen ama içinde saygı dolu bir niyet bulunan tazimli davranışlar neticesinde lütfedilir. Öyleyse insan istifade etmek, feyz almak istiyorsa, ilim yolundaysa ilme, ilme vesile olan her şeye, kitaba, deftere, kaleme, üstaza saygılı olmak durumundadır. Saygı ve nezaket, edep, tazim hiçbir zaman insana eksiklik değil, tam aksine daima ziyadelik, fazilet ve artı değer yüklemiştir. Öyleyse ecdadın bu güzelliklerini yeniden sahiplenmek gerekir. Üzülerek ifade edelim ki israf şu an son derece yaygın olduğundan kağıtların israfı, kalemlerin israfı, yazıya dair her şeyin israfı adeta diz boyu bir israf mekanizması içinde çarçur edilip gidiyor. Öyle olunca da ne alime hürmet kalıyor, ne ilimde bereket kalıyor efendim. Ne de ilim tahsiline yönelik bir şevk, bir iştiyak, bir aşk oluşuyor. Edep olmadan, hürmet olmadan, saygı olmadan ilimde feyiz olmaz efendim. Allah'a emanet olunuz.